Merhaba yolcum. Merhaba gidenim, kalmayanım. Merhaba satır satır dökülenim. Merhaba be, merhaba. Neredesin bunca zamandır? Şu köşeyi döneceksin diye ayrılmadım buradan bir kez. Gözden kaçırmayayım seni diye, yakalayayım diye de iki kelam edelim. İki gözüm, iki gözüne bakayım doyasıya. Pamuk tenine dokunayım. Kirli sakalların aşkla temizlensin büyüleyici bir edayla. Dur bir dakika, bölme, bekle. Anlatacaklarım çok sana. Anlayacağın yoksa da alacakların vardır benden yine. Mesela kalbimi unutmuşsun giderken. Daha mı çok sevdi gittin demeyeceğim. Çünkü sevemez. Öyle ama neydi fazlası? Yahut benim eksiğim? Neydi şu küçük ama etkili yüreğimin sana göre kusuru? Ben seni gidesin diye sevmedim ki. Ben seni el olasın diye sevmedim. Ama sen beni deli olayım diye sevdin. Ulan sen beni elin olayım diye sevmedin mi? Şimdi hangi eczane satacak bu kalbime merhemi? Hangi yara bandıyla kapanacak koskoca yara? Beni boş ver de dayanabilecek misin? Başını yastığa koyduğunda tek bir tane de olsa aklına gelecek olan anımıza, hangi kadın benim kadar güzel çay demleyecek şimdi sana? Onu da benim gibi çaresiz bırakıp gidecek misin? Arkamdan çevirdiğin oyunları ona da oynayacak mısın? Ve ben kaç defa daha öleceğim lanet olası yolunda? Daha kaç soruyla allak bullak edeceğim beynimi? Hiç sormadım sahi. Ama gelecek misin? Bekle, daha bitmedi. Bu kadar mı gitmek istiyorsun? İki cümlelik hatırım da mı kalmadı? Çok değişmişsin, duyguların, bakışların bambaşka. Ama sen hala aynısın. Allah aşkına biraz daha kal. Birkaç dakika daha bakayım gözlerine. Söz vermemiş miydik? Ölüm aşka engel değil diye haykırmamış mıydık? Dedim ya, çok değişmişsin.
Beni benden alan sen gitmiş, beni uçuruma iten aksi bir herif gelmiş yerine. Yine de lafım yok. Allah beni kahretsin ki bile bile değil, öle öle seviyorum. Gel gelelim mutlu olamıyoruz ve gitgide büyüyor nefretin. Üzgünüm sevgilim, sevdiremedim kendimi. Kalbimi avuçlarının arasına bırakıp kaçıp gidemedim. Özür dilerim. Ve öyle çok bittik ki sen gelene dek seveceğim seni. Ve öyle çok bittik ki sen gelene dek seveceğim seni. Öle öle, öle öle.